ZAMANINDA olmak bazen gerçek bir sorun olmaktadır. Gecikmenin birçok yolu vardır. Planlar çok ani bir şekilde değişebilir. Zamanında olmak durumlara bağlı bir hal alır. Herkesin zamanında olacağı bir randevu vardır. O da Tanrı ile olan randevumuzdur. Randevu zamanı Tanrı tarafından belirlenmiştir. Günümüzdeki yükümlülükler genelde er ya da geç yerine getirilebilir. Tanrı'nın randevusunda fazlasıyla meşgul olduğunuz ya da fazlasıyla geç kaldığınız halde yine de yükümlülüğünüzü yerine getirmek gibi bir seçenek yoktur. Zamanın tam olarak ne zaman olacağı konusunda bir uyarı almazsınız. Tam zamanı gelince hazırlanmak için süre uzatılmayacaktır. Birçok insan bu randevudan uzak durmaya çalışır. Onun gerçekliğini inkar etmek için çabalarda bulunulur ama Tanrı sözü değişmez. Randevunuz kesindir. Bu randevunun hesaba katmamız gereken önemli bir yönü de zamanın belirsizliğidir. Bugün, yarın ya da yıllar sonra olabilir. Ama unutmayın ki Tanrı ile randevu zamanınız geldiğinde orada olacaksınız ve oraya zamanında gideceksiniz. Kardeşler, siz Tanrı ile karşılaşmaya hazır mısınız? Oraya zamanında gideceğinizi aklınızdan çıkartmayın. Bu randevu sizin değil, Tanrı'nın seçtiği zamanda gerçekleşecektir. Tanrı'yla bu randevumuza hazırlanmanın sadece tek bir yolu vardır. O da hayatınızdaki günah sorununun halledilmiş olmasıdır. Günahlarınızla Tanrı'nın yargısının önüne çıkmak sonsuz yıkım demektir. Ama Tanrı'ya övgüler olsun ki O bizim için zaten bir çıkış yolu sağlamıştır.